Bir dakika, arabadan inmeyin. Arabadan inmeyin.
Niye?
Arda in arabadan.
Eee. Atma artık bir şey.
Ay böyle oyna sikeyim.
Bilerek yaptın amına koyayım. İki saattir götümde ge- Bunun bayağı iyi.
Vallahi bilerek.
Amına koyayım yine kalkıyor. Senin amını siktim oğlum. Amına koydum oğlum. Karını boğdum oğlum. Biraz boğdurum.
Bana yapacak olmuyor böyle.
Ne anlatıyorsun?
<laughs> Yemin ederim yanlışlıkla yaptım.
Amına kodumun oğlum. Arda mı? Şarkı yapma bak. A- adam arkada. Aynısı.
Koy bakayım karşıya kadar uzat.
Dur abi.
Gerçek adama yeter bile.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Ananı sikeyim. <laughs>
Kral benim.